Altınordu Belediyesi, hayata geçirdiği dev altyapı yatırımlarıyla şehirde başlattığı değişim ve dönüşüm çalışmalarının önemli bir bölümünü tamamladı. Yapılan çalışmalarla uzun yılların altyapı sorunlarına çözüm üreten Altınordu Belediyesi, yenileme çalışmalarına mahalle mahalle devam ediyor. Yeni mahalleyi baştan aşağı sokak sokak, cadde cadde yeniden inşa eden yenileme çalışmalarında finale gelindi.
Bu yatırımlar yüz yılın zaferi ve böyle yatırım altmış yaşındayım, daha ilk defa gördüm. Allah razı olsun Aşkın Tören'den. Böyle bu şekilde hizmet devam ederse yani daha söyleyecek kelime bulamıyorum. Çok şahane, çok güzel. Yaptıkları işte tam yüz yıllık bir hizmet.
Yol sorunumuzu kısa bir sürede bizi mağdur etmeden çözdü. Altınordu Belediye Başkanı Aşkın Tören Başkanımızdan gayet memnunuz. Hizmetleri hızlı bir şekilde devam ediyor. Gereken yapılıyor. Bunun üzerine söyleyecek hiçbir kelime olamaz. Biz memnunuz başkanımıza. Allah başarılarının devamını eylesin inşallah.
Su giderlerinin yapılması tabii ki belediyenin bize en güzel verdiği hizmet. Boruların ufak olması, boruları su basıyordu. Şimdi e, borulara bakıyorum geniş. Geleceğe dönük bir yatırım olacak inşallah. E, sokaklarımızı su basmayacak. Belediye başkanımıza teşekkür ederiz.
Bu borular ileriye dönük çok güzel oluyor. Bunlar büyük borularla çok güzel olur. Buralar, buralarda çok sorun yaşıyordu esnaf. Esnaf, vatandaş. Teşekkür ederiz yani başkana çalışması. Memnunuz.
Altyapı çalışmaları için, e, kanalizasyonlar ve yağmur hatlarını e, tekrardan yenilediği için ve çok teşekkür ediyoruz. E, sağ olun, teşekkür ederim.
Belediye Başkanımız Aşkın Tören'in sayesinde mahallemiz güzelleşti. Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. Kendilerini çok da seviyoruz ayrıca. Belediye Başkanımız Sayın Aşkın Tören yeni mahallemizde çok güzel bir asfaltlama yaptırdı. Siz de şöyle gördüğünüz gibi kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. Var.
Ee, geçen zarf süresi içerisinde e, gece gündüz çalışıp arkadaşlar e, neredeyse yirmi dört saatini buraya heba edip en kısa zamanda mağduriyet yaşatmamak için elinden gelenleri sarf edip e, gereğini yapmaya çalıştılar. Hepsine Allah razı olsun. Hepsinden memnunuz. Hiçbir sorun sıkıntı yaşamadan en kısa sürede bitirmeye çalıştılar. Nitekim de yaptılar. Aydın, Aydın Aşkın Bey'e teşekkür eder. Arkadaşlara hepsine başarılar dileriz. Kolay gelsin.
Belediye Başkanımız Aşkın Tören'e çok teşekkür ediyoruz. Şu gördüğünüz e, yolu, asfaltı tamamladı. Tozdan, pislikten kurtardık. Kendisine çok teşekkür ediyorum.
Aşkın Tören'e teşekkür ediyoruz.
Aşkın Başkan'a yeni mahalledeki yolları yaptırdığı için teşekkür ederiz.
Aşkın Tören'e güzel hizmetler veriyor.
Ona çok teşekkür ederiz.
Altınordu Belediyesi'ne yeni mahalledeki yaptığı asfalt çalışmalarından dolayı çok teşekkür ederiz. Aşkın Başkan'dan Allah razı olsun.
Altınordu Belediye Başkanı e, bütün sorunlarımızı e, birkaç gün içinde e, halletti. Teşekkür ederiz. Bitmek üzere zaten. Allah razı olsun.
Altınordu Belediye'miz kısa bir süre içerisinde yeni mahalle güzergahında altyapı çalışmalarını hızlı bir şekilde yapmış bulunuyor ve yapıyorlar da şu anda. Aşkın Tören Başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Sayın Belediye Başkanım Aşkın Tören Bey, yeni mahallede yapmış olduğunuz altyapı çalışmalarından çok memnunuz. Bilhassa üç yüz yirmi üçüncü sokağın altyapısı yapılarak e, asfaltı yenilendi. Sizlere müteşekkiriz, çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Başkanımızdan teşekkür ediyoruz kısa, kısa sürede çalışmaları tamamladığı için.
Aşkın Tören Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Gece bu saatlere kadar çalışıyorlar. Yeni mahallemize bayağı hizmet ediyorlar. Bak altyapımızı değiştirdiler, asfaltımızı gece de döküyorlar. Sağ olsun, Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim başkanımıza, Aşkın Tören başkanımıza. Bize gecenin bu saatinde hizmet verdiği için Allah razı olsun.
Allah çok memnunuz şu anda. Çok su alıyordu mahalle. Allah razı olsun Aşkın Tören'den.
Ee, esnaf olarak, yeni mahalle esnafı olarak e, asfaltımız dökülüyor, altyapı çalışmalarımız e, başladı. E, yağmur suyu tesisatımız, borularımız döşendi. Belediyemize çok teşekkür ederiz. Bu pandemi döneminde e, biz işletmeciler yaz dönemine başlarken e, çok hızlı bir şekilde ekip ve edevatıyla e, hızlandılar. İşlerini bitirmek üzereler. Çok teşekkür ediyoruz başkanımıza, e, tüm e, kadroya, tüm e, emeği geçen tüm arkadaşlara çalışmalar için teşekkür eder, saygılarımı sunarım.
Allah razı olsun yani, çok güzel oldu yollarımız, çok güzel oluyor, muntazam oldu. Su basıyordu bizim. Birlik sitesinin önünü zaten üç yüz yirmi altı sokağın önünü su basıyordu hep orayı. Fındık harmanı gibi asfalt oldu. Çok güzel oldu. Köylere de çalışmalarını görüyoruz her zaman. Mutluyuz, yaşlıları ziyaret ediyor. Biz her zaman onun, onunlayız, onun arkasındayız. O bizim dediklerimizi yerine getiriyor. Allah razı olsun. Mükemmel oldu her şey diyor. Belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Kanallar, yollar su içerisinde kalıyordu. E yani iyi, güzel oldu. Çok sağ olsunlar bunu düşünenler. Çok teşekkür ederiz çalışmalarından dolayı.